Herkese merhaba. Bu bölümde Qlik Sense'de TextBetween fonksiyonunu nasıl kullanabileceğimizden bahsedeceğiz. TextBetween fonksiyonu hem kod hem de grafik fonksiyonudur. Bu nedenle hem script editörde kullanılabilir hem de herhangi bir obje üzerinde kullanılabilir. Burada da görüntüleyebileceğiniz gibi ürün kodu, boyutu, üst grup kodu ve grup kodunu içerecek şekilde şu şekilde uzun bir kod olsun. P harfinden noktaya kadar olan gelen kısım üst grup kodunu, iki nokta arasındaki değer grup kodunu versin. Böyle bir veride çalışırken ürün kodunu ön yüzde bir filtre objesinde gösterdiğimizde gördüğünüz gibi tüm değerler tek tek sıralanır. Ancak son kullanıcılar üst grup kodunu ve grup kodunu ayrıca görme ihtiyacı duyabilirler. Böyle bir durumda birden fazla seçeneğimiz olsa da bu bölümde yalnızca textbetween fonksiyonunu inceleyeceğiz. Script editöre geri dönerek ürün bilgileri tablomuzdan yeni bir tablo oluşturup textbetween fonksiyonunu kullanarak ürün kodu boyutundan P harfinden noktaya kadar olan kısmı üst grup kodu, noktalar arasındaki değeri de grup kodu olarak tanımlayıp verileri yükleyelim. Ön yüze geri döndüğümüzde artık grup kodunu ve üst grup kodunu bir filtre objesinde gösterebilir ve son kullanıcıların seçim yapmasını sağlayabiliriz. Ürün bilgilerinin olduğu bir tablo tasarlarsak son kullanıcı grup kodundan seçim yaptığında aynı grup koduna bağlı olan tüm ürün kodlarını filtreleyebilir. Şimdi aynı fonksiyonu ön yüzde nasıl kullanabileceğimizi görelim. Bunu herhangi bir objede kullanabileceğimiz gibi Master Items Dimensions altından Create New diyerek de oluşturabiliriz. Hesaplanabilir yeni bir boyut tasarlamak için F X butonuna basıp ürün kodunu P ile nokta arasındaki değerleri alacak şekilde tanımlayalım. Oluşturduğumuz hesaplanabilir boyuta bir isim verip Create edelim. Grup kodu boyutumuz için yeni bir hesaplanabilir alan oluşturup noktalar arasındaki ürün kodu değerini textbetween ile alıp ve bu boyutumuza da bir isim verip Create edip pencereyi kapatabiliriz. Şimdi burada da görüntüleyebileceğiniz gibi hem grup kodunu hem de üst grup kodunu artık bir filtre objesinde görüntüleyebilir ve üst grup kodundan herhangi bir seçim yaptığımızda o grup koduna bağlı olan ürün kodunu da filtreleyebiliriz.